Mesane kanserleri, yani halk arasındaki deyimle idrar torbası kanserleri, özellikle ülkemizde erkeklerde görülen üroloji kanserler içerisinde ikinci sırada yer alır. Özellikle de sigara kullanıcılarında çok olarak gördüğümüz, erkeklerde kadınlara göre daha fazla gördüğümüz bir kanser türüdür. İlk belirtisi genellikle idrarda pıhtılı kanamayla kendisini gösterir. Her yaş grubunda görülebilir. Bu otuzlu, kırklı, yirmili, ellili yaşlarda görülebilir. Ancak yaş ilerledikçe mesane kanserlerinin görülme nedeni artar. Ülkemizde mesane kanserlerinin en sık sebebi sigaradır. Bunun dışında idrar torbası taşları, tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları, yine idrar torbasındaki yabancı cisim gibi olaylarda idrar torbası kanserlerinin ortaya çıkmasına neden olabilir. Yani birincil sebep sigaradır. Dolayısıyla mesane kanseri erkeklerde görülen üroloji kanserler içerisinde de önemli bir yer tutar. Yine mesane kanserlerinin ilk belirtisi idrarda pıhtılı kanamayla kendisini gösterir. Ancak geciken vakalarda kanamanın şiddetli olması ve kanamaya bağlı olarak kansızlığın ortaya çıkması, yine mesanede ortaya çıkan tümörün özellikle böbrek kanallarını tıkaması, idrar kanalını tıkamasına bağlı olarak böbrek yetmezliğine, hatta metastazlara bağlı olarak genel anlamda ileri evre tümörlerde daha büyük problemlerle karşılaşılabilir. Dolayısıyla erken belirtisi olan kanamayı gördüğümüz vakalarda teşhise gitmek için yapılacak tahliller oldukça basit tahlillerdir. Bunların başına bir idrar tahlilinin yapılması, bir karın ultrasonunun yapılması. Özellikle böbrek ve idrar torbasını değerlendiren ultrason sonrasında mesanede şüpheli bir lezyon görüldüğü takdirde o zaman yapılacak tedavi sistoskopi dediğimiz bir tanı hem de tedavi yöntemi olan bir aletle idrar torbasına girip bakmaktır. Eğer sistoskopi esnasında mesanede bir tümör görülürse bu da kapalı bir teknikle temizlenir. Buna da mesane tümör rezeksiyonu ameliyatı diyoruz. Bu temizlendikten sonra burada da tüm kanserlerde olduğu gibi iki tane şey önemlidir. Bir, evresi, iki, grade'i. Eğer evre olarak erken dönem, yani yüzeyel bir mesane tümörü ya da evre bir mesane kanserinden söz ediliyorsa bu vakalarda yapılacak tedavi idrar torbası içine yine de tümörün büyüklüğüne bağlı olmak üzere aynı zamanda grade'ine de bağlı olarak e, mesane tümörüne bağlı mesane içi ilaç tedavileri verebiliriz. Bu ilaç tedavisini de iki başlık altında topluyoruz. Bir tanesi aşılama tedavisi, bir diğeri ise intravezikal kemoterapi diye sınıflandırılabilir. Eğer tümör ilk teşhis konulduğunda mesane duvarına yayılmış, ikinci evreye geçmişse bu vakalarda yapılacak tedavi idrar torbasının tamamen alınmasıdır. Bu da yine iki teknikle yapılabilir. Robotik teknikle yapılabilir ya da açık teknikle yapılabilir. Mesane alındıktan sonra ise yapılacak tedavi Bir ince bağırsaktan ya da kalın bağırsaktan bir idrar torbası yapmak olabilir. İdrar torbasını ya cilde ağızlaştırırız ya da genç hastalarda özellikle idrar kanalını ağızlaştırma metodu da kullanılabilir. Mesane tümörlerinin erken yakalanması ve buna uygun tedavilerin uygulanması tabii ki tercih edilen durumdur. Ancak gecikmiş vakalarda evre iki olduğunda yapılan bu tedaviler son derece kıymetlidir. Yine hayat kurtarıcı olarak görülür. İlerlemiş vakalarda ise mesane kanserlerinde kemoterapi, radyoterapi de tedaviye eklenebilir. Yine son olarak şunu söylemek istiyorum. Tüm kanserlerde olduğu gibi mesane kanserinde de erken teşhis, doğru tedavi modaliteleriyle hayat kurtarıcı olunabilecek bir hastalık grubunu oluşturmaktadır. Takibinde yine mesane kanserlerinin takibinde erken teşhis bu kadar önemli olduğu gibi takipler de oldukça önemlidir. Mutlaka ilk bir yıl üç aylık periyotlarla takip edilmesi, daha sonra altı yıl altı aylık periyotlarla ömür boyu takibinin şart olan bir kanser türüdür. Erken teşhis konulduğunda hayat kurtarıcı olan bu hastanın ameliyat sonrası konforu açısından ya da yaşam kaliteleri açısından baktığımızda hastanın yaşam kalitesini olumsuz etkileyebilecek herhangi bir şey söz konusu değildir. Son olarak tekrar aynı cümleyi kuruyorum. Mesane kanserlerinde, yani idrar torbası kanserlerinde de erken teşhis, doğru tedavi hayat kurtarıcıdır. Bunu tüm hastalarımızın bilmesinde büyük fayda var.